Merhabalar sevgili çiçek dostlarımız, bahçemize hoş geldiniz. Bugün sizlere sonbaharın yıldızlarından, güzelliklerinden biri kasımpatıyı, yani diğer bir ismiyle krizantem çiçeklerini anlatacağım. Bildiklerimi anlatacağım. Bahçede birkaç tane, birkaç renk var. Onları sizlere göstereceğim inşallah. Şöyle bir bölgede daha çok odaklanmışlar. Aslında zaman zaman çok kasımpatı fidesi aldım. Hatta farklı renkler, türler vardı. Çok edindim ama zamanla yanındaki diğer bitkiler arasında kaldığı için hepsi gitti. Bu orta yerde gördüklerinizi ise yine köşelerde kalan birkaç türden Dal alıp yetiştirdim ve burada devam ede gelmekteler. Gördüğünüz gibi uçuk pembe, karışık pembenin tonları, hoş bir kasımpatı bu. Kasımpatı genelde Asya ve Doğu Avrupa'ya özgü bir tür olmakla birlikte birçok ülkede, birçok bölgede rahatlıkla yetişen bir tür. Toprak ayrımı yapmaz. Genelde Haziran, Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında da açabilmekte. Bazı türleri açmakta. Ama sonbaharın şu serince günlerinde bahçeleri renklendiren bir güzellik bu. Kendi içinde birçok türü var. İnce çiçekliden kalın, büyük çiçekliye. Burada gördüğünüz gibi az önce görüntülediğim daha küçük çiçekli. Bu ise kocaman. Bunlar hoşuma gidiyor çok. İri de dalları böyle kalınca alıp kolay da tutmakta dalından. Kasımpatı sonbaharda yani tutabilir. Fakat çok soğuklarda tabii başarılı olmaz tutma işlemi. Kasımpatı budandıkça daha iyi olur ama onun da bir zamanı var. Şuradakini de göstereyim. Genellikle önerilen zaman Mayıs ayıdır. O zaman bir böyle filizlenme, yeşerme oluyor arkadaşlar. Kesip onlardan çelik de yapabilirsiniz. Rahatlıkla yeni kasımpatılar üretebilirsiniz. Sonbaharda açar. Genelde çiçek açma zamanları gece ve gündüzün eşit olduğu zamanlara denk düşmekte arkadaşlar. Demek ki karanlığı da belli ölçüde, aynı eşit ölçüde ışığı da eşit aralıklarla alma isteği var diye düşünüyorum. Öyle bir bilgi almıştım bir ara. Kasımpatının birçok yakıştırılan hikayesi var arkadaşlar. Buradaki bu rengi de çok hoş. Bu ilk açtığı zaman içi yeşil, sonra dışı kızıl olmakta. Şu anda tam olgun bir şekilde açtığı için rengi şu anda göremiyoruz ama evet, genelde bu çiçeğe hüznü yakıştırıyorlar arkadaşlar. Bazı Avrupa ülkelerinde ve Japonya'da ölümün sembolü olarak nitelendirilse de Amerika'da ve bizim ülkemizde neşeyi, mutluluğu simgelemekte. Bence de daha doğru bir yakıştırma. Çünkü genelde bu hazan mevsiminde böyle coşkuyla açan, bahçemizi renklendiren bir çiçek olarak bence umudu aşılayan bir hikayesi olması gerekmekte. Umutsuzluğu hiçbir zaman kendimize yakıştırmayalım diyorum arkadaşlar.
Buradaki bir türü var. Ona bir bakalım, bir türü. Şurada. Şurada girmiş ara yere. Ne yapıyorsun orada bakayım? <laughs> Bu ilk açtığı zaman harikaydı ya. Bu türü. Şöyle bir bakın yine. Solmuş çiçekleri. Evet, solan çiçekleri budarsak çok daha iyi yeni çiçekleri açar arkadaşlar. Fakat ben onları budamaya fırsat bulamadım. Poz mu veriyorsun sen? Genelde çelenklerde ölüm cenazelerde bu çiçek gönderildiği için ölüm çiçeği diye nitelendiriliyor. Genelde bu zamanın bol çiçeklerinden biri olduğu için. Ama biz yine bunu umut, neşe, mutluluk çiçeği olarak nitelendirelim. Arkadaşlar şu anda ben bu çiçekleri size görüntüledim ama pamuk geldi. Şöyle poz veriyor. Onu görelim orada. Tekrar merhabalar sevgili dostlar. Bu ana kadar seyrettiğiniz görüntüler şu anki zamandan 2-3 hafta öncesine aitti. Kasımpatıların ilk açacağı dönemlerden biraz kesit sunmuştum. Sonrasında daha bir açtığı zaman olan görüntüler var. Şimdi ise şu anki hallerini göstereceğim. Bir de farklı bir tür var. Onu o bölüme eklemeyi unutmuşum. Onları da şimdi görüntüleyeceğim. Daha doğrusu o zaman dikkatimi çekmemişti. Çünkü renklerini belirlememişlerdi. Ama şu anda birazcık daha renklendiler. Öncelikle o bordo renkli olanı şimdi görüyorsunuz. Çok daha farklı durmakta. Kocaman çiçekleri ama daha bir açmış ve etrafına doğru bir solma görülmekte. Rengi açılmış. Aynı türden yine çelikleme yapmıştım. Bunu 2 ay kadar önce budamıştım. Diğer yerdeki kasımpatılarından budayıp, ne yapıyorsun sen orada? Tırmanma çalışmalarında kediler. Evet, yaz ortasında da çelikleme yapınca olabiliyor. En güzeli baharda. Şimdi de yapıyorum. Olan olabiliyor. Yani uygun şartları bulanlar olabiliyor. <laughs> Evet. Şu anki halleri. Yani yaklaşık bir ay içerisinde farklı zamanlarda görüntüler aldım. Müzikle olan yerler var. Orası daha önceki zamanlarda, ilk zamanlarda daha tomurcuk halleri ve sonra açınca güzel halleri ile size görüntüledim. Şimdi ise gördüğünüz gibi daha bir solmaya başlamakta. Hatta şunu hatırlarsanız şu anda böyle. Bunun içi özellikle sarı, böyle hoş görünmekte. Şimdi o farklı kasımpatıya gidelim diyorum. Tabii bu sarıyı da görün. Çok güzel hallerini görmüştünüz. Farklı kasımpatı dediğim arkadaşlar bu. Rengi gittikçe sarıya dönüyor. Böyle sarı boncuklar halinde ama daha da açılıyor o sarılar. Yaprak yapısı da çok farklı. Kontürlü gibi duruyor. Çok özel, farklı bir tür arkadaşlar. Evet. Önce gördüğünüz gibi şöyle yeni başlamaya durmuş tomurcuk. Sonrasında sapsarı oluyor. Başka videolara ekleyeceğim inşallah iyice açınca. Ama şu haliyle zaten harika görünmekte. Bir de bu var ki bunu hiç görüntülemedim. İlk defa görüntülüyorum arkadaşlar. Bu da açınca kendini gösterdi. Unutuyorum çiçekleri. Sanıyorum bunu geçen yıl almış buraya konumlandırmıştım ama burada biraz gölgede kaldığı için geç açıyor arkadaşlar. Şöyle bakarsanız mor yıldız dediğimiz Solanum rantonetti, yani mavi patates çalısı ağacımın altında. Bu ağaç hala açmaya devam ediyor. Ta ki yılbaşına kadar açar. Sonra Ocak, Şubat, Mart gibi bir dinlenme sürecinde olmakta. Şuradaki kasımpatını da göstereyim. Evet.
Şöyle aynı diğer kasımpatıları gibi bayağı bir dal uzatıyor zamanla. Budanması çok daha iyi olur. Dipten zaten sürgünler verme eğiliminde. Şöyle bakarsanız minik şöyle yapraklarla dalından yeşerebilir ama onu kıyma cesaretini gösterip yaparsanız olur. Evet, kasımpatılar çok dayanıklı bir tür. Ama güneş isterler açması için. Evet, son olarak nereye geldik? Sınameki ağacının içindeyim şu anda. Abutilonlarla başladım şimdiki gezime. Sınameki ile bitireyim ki daha güzel videolarda, daha beğenebileceğiniz paylaşımlarla tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla, huzurla kalın. En büyük zenginlik sağlık arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Hoşça kalın.